Ne yapıyorsunuz YouTube? Bugün yeni çıkan ışıltılı yılan sett ile oynayacağız. Of, kostüme bak ya. Neymiş? Sayıcı gizlemek için sohbete tak CTRL 5. Oğlum Çağrı yuvarlanıyor, bir şeyler yapıyor. Bu ne? Sayıcı doldurmak için W gibi.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Bu ne oğlum? Bu arada kostüme dair hiçbir şey bilmiyorum. Ha, CTRL 5 şunu kapayıp açıyormuş.
Sağlam bir yumruk atacaksan benim gibi
Sayıcı doldurmak için W balyoz gibi inat tüket. Sayaç dolduğunda bozdurarak bir kostüm dönüşümü alabilirsin mi?
Minyonlar harekete geçti.
Kostüm dönüşümü almak ne ya? CTRL 1'e bakalım.
Zarf yağmuru.
Çok kötü. CTRL 2.
Hadi bakalım, sırada kim var?
CTRL 3. Base. Niye kart full ya? Neyse, Twitch kardeşimiz
Tabii ki kötü yorumlar da alıyorum ama zevkler ve renkler tartışılmaz.
buradayım ki. Daha vuramıyorum ki ben. Yani gider misin? Gider misin canım? Aa, Twitch tam bir ruh hastası. Mendili eline, mendili aldım eline.
Yılan gibi kıvrılırım, hayvan gibi vururum.
Çektim. Oğlum sen Twitch rahatsız mısın kardeşim? Kostüm denemeye girdik. Adamın oynayışa bak. Hangi W'su çok iyi gibi. Bakalım. Bir şey anlamadım çok kostümden. Ama gelişince iyi oluyor galiba. Onu da çözeceğiz. Çözeceğiz. Bununla adama mı vurmam lazım benim? Oo, random player.
Takımından biri.
Annem bu yıl senin mi kalacak dedi.
Evet, vur. Vur.
Her yıl dediği gibi.
Olmadı.
Takımından biri katledildi.
Öldüm mü ya? Aa, resmen öldüm lan. Kötü oynadım. Kabul ediyorum.
Daha bir şey görmediler.
Kostümü deneyeceğim diye ama kostüme odaklandığımdan dolayı oluyor diye düşünüyorum. Bu lane'i aslında itip Barbie'ye gidebiliriz. Şöyle bir bakalım.
Bir rakip katledildi.
Beyaz yılanın gücü damarlarımda akıyor. <laughs> Umarım şansım da ona çekilir.
Sen 5 levelsin de şeyin yok. Öldün mü? Yat aşağı. Yat bakalım aşağı.
Anamın tek kuluna dokundularsa yaktım çıralarını.
W at lan, bir şey yap. Heh. Ben base atayım. He, adama vurdukça oradaki 500 barı doluyor demek ki. Ondan o 500 dolunca herhalde bir şey olacak çara. Göreceğiz. Göreceğiz.
Beyaz yılanın gücü
Şimdi bir turda bunu kesersek hangimiz daha önce alt olur? O mu ben mi? O mu ben mi? Sanki ben ya.
güzel bir dayak.
Bunda altı olacağım.
Rakip ikiledi.
Şöyle biraz yaklaşsak aslında. Şöyle minyon beni görmesin alt oldu mu? Tamam mı? O da alt oldu.
Aynı beyaz yılan gibi. Mesele ailem oldu mu ben de sınır tanımam.
Dın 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 dın. Kardeşim bu kadar korkak bir pussy olarak oynamanın
Seriye bağladı.
gerekmiyor ama yani.
Buraya kadar.
O kadar da değil. Aa gir gir gir. Aa bu ne ama?
Sahneye sahip misin görelim. Sahneyi bitiriyorum.
Tamam onu kestim. Ama ulti atacak işte bana.
Olamaz.
Keser mi ya? Bence keser Trundle onu. Hadi lan. Isır götünü. Helal oğlum.
Be, ikinci filmin çekimleri çabuk başladı.
Ne oldu şimdi? 275.
Yavaş ol. İkinci filmi uzun zaman hatırlıyorum.
Tak. Ne kadar daha doldu? İyi doldu lan bu sefer. Bakayım. 353. Tamam. Bir tane daha W değdirirsem sanki. Sanki olur. Ama sanki yani.
En sevdiğim rol kahraman tabii.
Acaba adama değdirmek zorunda mıyım?
Meme gerek kalmıyor.
Bunu da çözmek lazım.
Bir rakip
Gel buraya. Öyle bakayım. Yat aşağı. Doldu mu şimdi varım? Gerçekten 50 mi yani? Neyse. Burayı base attık o zaman.
Dublör.
Daha galiba adama demek zorunda değil. Ben öyle anladım. Mendili nenem, mendili aldı eline. Garen yemin ederim sadece kostümün yükü dolsun diye daldım bu arada. Laf etmeyin bana sonra. Ama niye dolmadı? Dolmuş olması lazım. Heh, bu ne?
Beyaz yılan daima yanımda.
İkisinden birini mi seçeceğim? Niye ortaya seçemiyorum? Bunu seçeyim.
Sadece filmlerde kahraman değiliz herhalde.
Oo, bu ne lan?
Bu ne oğlum? Bir dakika Johnny. Güzel olmuş.
Takımından biri katledildi.
Güzel. Bu gittikçe gelişiyor mu acaba? Galiba öyle. Beğendim.
Kimseye dayılamam.
Şu an kostüm beğendim. Gerizekalı. Bana öyle vuruyorsun da. Vay, Warwick koşuyor. Onu nasıl yaparız? Hadi lan.
Aman vermiyor.
Ah be, çok ucundan ya.
Durdurulamıyor.
Rakip durdurulamıyor. Bu arada yükümüz 500'de 230 olmuş.
Rakip seriye bağladı.
Geliyorum. Gelmiyorum.
Bir rakip katledildi.
Oy oy oy. Garen ne yaptığını şaşırdı. O yeni sezonun kulelere biraz bak birazcık sanki götten gibi ya.
Çevremi dağıtan korkaklar yaptıklarına pişman olacaklar.
Birazcık çok tırt olmuş gibi Riot. Ben sana sadece söylüyorum. Bak bu bir geri dönüşümdür. Tamam. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Oğlum ne yapıyorsun? Sen niye alıyorsun ya? Neyse, benim için önemli olan kill değil yük.
Takımından biri katledildi.
Ne kadar oldu?
Kaslarıma yakınlaştırın.
400. Bir tur daha lazım. Yalnız kostümün ses efektleri de
Buraya kadar.
gayet okey.
Takımın bir kuleyi yerle
Aa, yüküm geldi. <laughs> Sağ ol. Teşekkürler. Yük. Yük. Arkadaşlar bunlar yük.
Kulen yerle bir oldu.
Ben normalde böyle kötü oynar mıyım? Hayır. Trundle onu kessin. Bir de gelsin beni siksin. 3 level farkla yemezsin yani. Oo. Trundle ölme işi mi?
Kulen yerle bir oldu.
Hadi oğlum ısır. Hadi.
Bak bunu yakın çekime al.
Takımından biri katledildi.
Bizim Trundle olamamış. Heh. Bu ne şimdi? Seçebiliyor muyum bunu? Aynen.
Umarım beğenirsin.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ben böyle şey... Ben bir sikim anlamadım. Ne oldu az önce?
Dedim mi? Ondan iyisi.
Kostüm de değişmedi. Öyle karımı mı çağırdım az önce?
Rakip aman vermiyor.
Ne oldu? Ben abi anlamadım bu işte. Bir bok anlamadım bundan. Merhaba Garen. Hadi gel bana yük ver ya. Ama anın... Oh, ölmedim. Buraya gel.
Kulen yerle bir oldu.
Tak. Amına. Bir şey diyeceğim. Başlıkta herhangi bir hani sette şu kadar taşıdım falan demedim ben. Sadece seti kostümü Setin sadece kostümünü denemeye girdim yani. O yüzden laf etmezsiniz sevinirim. Biraz oyuna mı katılsak ya? Sadece solodaydık. Oyun bitti sanki. At şuna be. E at artık. E at artık Trundle. Oh, 600 para. Tamam ya.
Kazanmak da kolay değil.
Taşıyacağız gibi. Garen sanki benim üzerime koşsa beni kesebilecek durumda gibi geliyor. Ebedi de çıkıyor galiba. Geliyorum. Yargı dağıtmayı... Ooo, Miss Fortune'u adam evinden aldı Johnny.
Yumruğumu yemeden gidemem.
O ne lan? Amına öldük mü ya? Oğlum Miss Fortune yarı can attı. Oyun mu bitti lan burada? Yoksa? Tamam bir de tamam hadi. Bu oyunda çok anlamadığımız için hadi bir de özel oyunda göstereyim kostümü hadi. Ben bu malı kesmek istiyorum ya. Ben bu Caitlyn'i keser miyim? Büyük soru işareti. Üzerine koşarken E atsa. Öldüm amına. Oğlum adama skin atana kadar adam beni öldürüyor ki. Neymiş? Skininiz iyi olduğu için oyun kazanamıyormuşsunuz hocam. Evet. Evet. Setin oyun içi bir yükü varmış. Ben oyunda iki kere yükseltebildim. Acaba kaç tane yükseltebiliyoruz diye deneyeceğim burada. Ben niye bu kadar büyüğüm lan?
Savaşırken tüm vücudunu kullanır.
<laughs> O ne oğlum, nasıl vuruyor çar? Hadi bir tane daha olursa. Vur hadi, vur bana. Bana vur.
Yerinde
Şöyle yapayım da sana gelmesin. Ha oldu mesela, bekle. Base atayım. Bak bir sağ var bir sol var, tamam mı?
olacak tabii. Her yıl dediği gibi.
Sağ yaptım. Daha mavimsi bir şey oldu. Oha oğlum iyiymiş lan bu arada. Mavi oldu.
Yapacaksın.
Devam. Bir tur daha lazım. Bak bir de ortada hediye kutusu var, tamam mı? Ona basınca hiçbir bok olmuyor. Çok saçma, anlamadım onu.
Başladığın gibi.
Ahri'ye benzer bir şey çıkıyor sağ üstte, o kadar. Neyse geldim bir daha. Bir de sola basayım bir daha.
Havai fişekleri gönderin.
Şimdi böyle bir şey oldu. Sırtında falan filan. İşte bakacağım. İki formu mu var acaba? Onu merak ettim. Üst üste yapınca belki bir şeyler olur. Geliyorum.
Adam
Ha, okey. İki tane formu var. Şu ortada bir tane bar var. O doluyor mu onu merak ettim. Geliyorum.
Senin için anneciğim.
Aha. Şeyler oluyor ama. Bir daha doldur. Belki fullenince şu ortadaki şey olacak bir şeyler. Aynen geliyorum. Bakayım.
Bunu almak için uzun süredir biriktiriyordum.
Aha, bir şey oldu. Olmadı görüntüde bir şey. Acaba bir tur daha mı lazım? Tamam. Geliyorum. Hiçbir şey olmadı. Niye?
Sadece filmlerde kahraman değiliz herhalde.
Evet. Demek ki hani bir iki kere değişecek. Ortada bir şey var, daire ekranımda.
Kahraman oluyor. Yok.
O doldu mesela. Bir bok olmadı. Base nasıl atıyor?
Olursa karavanımdayım.
Sırt bu arada ya. Ha, bunun base'i... Yo. Bence çok bir makarası yok ya. Harbi çok bir makarası yok.
Zarf yok.
Çok beğenemedim.